Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik'te yapıyoruz. Pendikli seçmenlere sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
Ben İmamoğlu'ya veriyorum.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu ülkemizin?
Hepsi İmamoğlu'ya.
Hemen var.
CHP'ye veriyorum.
AK Parti'den memnun musun değil misin?
Abi ilk önce konuyu şöyle bir başlayalım. Edirne'den Kars'a kardeş İmamoğlu geliyor yavaş yavaş. Net.
Peki. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Abi şu an erken seçime geç kaldık. Acil bir durumda var. Yoksa bu adam kaldığı sürece yemin ediyorum diri diri toprağa gömüleceğiz. Ya geçinemiyoruz abi. Geçinme şansım bitmiş ya. Geçinemiyorsun abi.
Diyorlar ki gelse öbürü ne yapacak? Yani bir değişiklik olur mu sanki gelse mesela?
Abi en azından ya öyle değil mi abi?
Taze kan mı?
Taze kan gelir, halkın bir milli mücadelesi başlar. Abi aynı adam ya. Ya benim çocuğum doğduğunda Erdoğan vardı. Benim çocuğum evlenince artık şey olacak. Yani benim yaşıma gelecek hala <laughs> Erdoğan var bu ülkede abi. Böyle bir mantık olur mu ya?
22 yıl yeter diyorsun.
Ya ne 22 yıl abi, bu adamın durması bile mucize abi. Bu adamı istemiyor kimse ya. Bu adam bitmiş bir adam abi. Ülkeyi de bitirmiş ya. Abi bugün ey Türk halkı size müjdeyi veririm. Erdoğan 13. sarayında yapıyormuş. Çalışın arkadaşlar.
Peki.
Çalışmaya devam edin. Sarayların masrafı bitmez.
Yok mu?
Var herhalde oğlum ben.
Hemen olsun.
Olsun.
Yani.
Sen oyunu İmamoğlu'na mı vereceksin Erdoğan'a mı?
İmamı.
İmama.
İmama.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
İhtiyacım var.
İhtiyacım var. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu sizce efendim?
Valla istikrarda bizim tecrübemize göre istikrar her zaman iyidir.
Ama 31 Mart sancık sonuçları var.
Bakın siyasi değişim olabilir. Şimdi değişen insan bundan önceki insandan daha farklı bir hizmet yapmışsa zaten o siyasi olarak kazanır. Onun için ikinci bir seçime gerek yok. Yani İmamoğlu icraatlarıyla
Efendim var mı yok mu erken seçime ihtiyaç? Çok basit soru.
şu aşamada yok.
Yani ben çok o kadar erken seçim.
Erken seçim. Yani evet, bence ilk senelerde AK Parti'yi yönettiğini düşünüyorum yani.
Yok şu an bu seçime ihtiyacımız var mı?
Şu an abi var.
Var. Bu pazar günü bir genel seçim olsa AK Parti'nin adayı Erdoğan, CHP'nin adayı İmamoğlu olsa kime oy verirsiniz?
AK Parti'nin adayı.
AK Parti'ye. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Yok.
Yok. Yok mu efendim?
Ülkenin tabii ki erken seçime ihtiyacı var. Enflasyon ne halde görüyoruz. Alım gücü gitti. Her şeyi artık yurt dışından getiriyoruz. Oysa ki bizim topraklarımız zaten yeteri kadar.
Hemen seçim.
Aynen, İnşallah yerse.
Peki. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Efendim ülkemizin derhal tüm resmi partilerin toparlanıp acilen bir meclis kurulu yapıp seçim değil, baştaki adamı Recep Tayyip Erdoğan'ı sorguya çekip bu ülke neden bu duruma geldi deyip acilen bir erken seçim, sabah akşam gece fark etmez. Bu halkı hemen değil, ivedi bir şekilde.
Hemen seçim.
Ya erken seçime ihtiyacı olabilir ama en önce üretime ihtiyacı var ülkemizin.
Eyvallah.
Üretim çok az, bilim adamları yetişmiyor, profesörler yetişmiyor, beyin göçü Avrupa'ya gidiyor.
Önce üretim.
Ya tahsilli insan durmuyor ülkemizde.
Numara. Buna. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu? Var. Var mı yok mu efendim?
Efendim? Yok canım, kim idare edecek ya?
Yok. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Kesinlikle var.
Hemen seçim.
Hemen seçim olsun.
Tamam. CHP var mı yok mu?
Var.
Hemen seçim.
Tabii canım. Tabii ki var.
Hemen seçim. CHP erken seçime ihtiyacımız var mı yok mu ülkemizin?
Hemen abi, hemen bir hafta 15 gün içinde erken seçim.
Hemen seçim.
Ekonomi kötü. Bu AKP bu ülkeye ne vermiş abi? Ekonomiye bak.
Yol vermiş, baraj vermiş, İHA vermiş, uçurmuş Türkiye'yi.
17, 18, 20 yaşında kızlar kötü yola düşmüşler. Vücudunu bedenini satıyor. Ülke hali ortada.
Peki.
Ekonomiye bak. Ekonomi bitmiş.
Kötü mü?
Çok kötü abi, çok kötü. Çok kötü.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen.
Tabii tabii. 6 ayda yeni gelen hükümet sosyal demokratlar gelir ise 6 ayda Türkiye'yi düzeltirler. Bu millet huzura kavuşur. Herkes aldığı paradan evinin kirasını verir, mutfağının masrafını görür, çocuğunu okutabilir.
Biraz iyi olur.
Tabii hemen hemen hemen.
CHP'den
her saat başı zam var ya.
Zam var.
Yani geçinemiyoruz. Emekli bu ülkenin düşün. Suriyeli'ye bak, vergi yok. Bir şey yok. Bunlar içimizde ne yapıyor?
Hastaneye git, en başta onu alıyor. Suriyeli alıyor. Hastaneye git, ilk önce Suriyeli alıyor.
Abi çok dertlisin maşallah. Hükümeti tek başına yıkacak gibisin.
Adam doğru söylüyor.
Hayırdır?
Abi ben cezaevinden yeni çıktım abi, röportaj yaptım. 3 ay cezaevinde yattım.
Röportaj için.
Evet, Mersin Silifke'de yaptım. 2021'de Antalya'da röportaj yaptım. Bu ülkede düşünce özgürlüğü var. Bu ülkede konuşmak suç. İşte bak gazetecilere ne yapıyor? Belediye başkanlara ne yapıyor? Vatandaşa ne yapıyor? Yığıyor polisi. Polis geliyor seni evden alıyor. Bu ülke adalet böyle olmaz. Bu kadar baskı olmaz. Beşte adamı yatağından alıyorsun Ahmet Özel'i.
Gelse gelecek.
He, gel beni de al. Benim evim burada. Gel beni de al. Gel beni de al.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen seçim.
Evet, ekonomi çok kötü.
Ekonomi kötü mü efendim?
Ne?
Erken seçim olsun mu?
Olsun bence.
Olsun. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Bence var.
Var. AK Parti'den memnun musun değil misin?
Memnunum dayı. Vallahi memnunum. Sonuna kadar.
Dayı bana...
Şu anda yok.
Yok. Erken seçim lazım mı değil mi efendim?
Değil. Değil.
He? Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olmasın.
Olmasın. Erken seçime ihtiyacımız var mı yok mu ülkemizin?
Olmaz olur mu ya?
Hemen seçim.
Hemen seçim.
Fazlasıyla var.
Hemen seçim.
Şu anda yok, zaten krizdeyiz. Ne seçimi?
Yok. İşte onu. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Var. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
İlk genel seçimde AK Parti'nin adayı Erdoğan, CHP'nin adayı İmamoğlu olsa siz oyu kime verirsiniz?
Her zaman Erdoğan.
Erdoğan. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Yok.
Erken seçim.
Erdoğan değil çık.
He?
Erdoğan değil
çık. Vallahi.
Ya.
Kızgınım biraz Erdoğan'a.
Peki erken seçim olsun mu olmasın mı efendim?
Erken seçim olsun.
Olsun. İlk genel seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kime oy vereceksin?
Erdoğan abi, sonuna kadar Erdoğan.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Erken seçime yok şu anda.
3 milyon altıcı alıyor gelsene. 5 milyon yevmi alan var, daha geçinemiyor mu alan? AK Parti.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Hayır, yok.
Yok. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Genel seçimde.
Kendi ben CHP'li değilim. Ama kendi Murat Kurum'un da vaatleri vardı kreş. AK Partilerin de var. Yani halka yapılan bir hizmetin önüne ket koymanın bir anlamı yok. İlla ki sandık gelecek.
Kurum kazasında ona kapatırlar.
Önümüzdeki seçimler yakın. Halk cevabını sandıkta verir. Ama bu bir şımarıklık, kafa tutma halka.
Öyle mi?
Yani kafa tutuyor halka. Yani İmamoğlu, Mansur Yavaş bunlar bahane. Türk milletinin uyanması lazım. Türk milletinin uyanması lazım hemşerim.
Nasıl uyanması lazım?
Uyanması lazım. Yani ucu bucu böyle kutuplaşmadan mantıklı, memlekete kim faydalı, kim namuslu, namuslu adam lazım bize. Anladın mı? Namuslu adam lazım değil.
Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Şu anda yok.
Yok. CHP'nin
Şu anda niye yok diyeyim, ben onu söyleyeyim. Dört tarafı düşmanla bir çevrili bir ülkede seçime ihtiyaç var mı şu anda?
Düşman her zaman, hiç yapmayalım. Düşman hiçbir zaman eksik olmadı bize.
Var mı? Var mı?
Düşman her zaman var.
Yok yok şu anda.
Alparslan'dan bu yana düşmanımız eksik olmamış.
Şu anda diyorlar ki bütçe boş diyorlar değil mi? Şimdi seçime girdiğin zaman bütçe dolacak mı hemen?
Ne bileyim ben soruyorum.
daha da boşalacak.
Soruya soruyla karşılık verme. Sen olmasın geçtik.
Ben de 30 senelik radyocuyum.
Olsun.
Ben de karşı tarafa...
Başkasına sorun. Ben şurada şimdi rollerim var.
Yok iş yok.
O zaman sen de...
Ben inşaatçıyım, Afgan, Suriyeli, Taliban, bir sürü kişi.
İnşaatçı.
Ben 2 lira çalışıyorum.
Çalışan yok ya.
2 lira iş bulamıyorum, adam 1 lira çalışıyor işte.
3 bin lira yemeği veriyorum, adam bulamıyor.
Aa bak al hadi hadi al git hadi çalış çalış hadi. Hadi hadi al çalış.
abi Nerede?
Hadi.
Gel abi.
Tamam çalış.
Ferhat Paşa'da abi.
Çalış.
Ferhat Paşa'da abi 3 bin lira yemeği abi.
Hadi.
Yok bağırmıyorum.
Kirayı sen ben
Ha orayı araya arı konuş.
Yapıyoruz.
Ya. Abi bak gerçekleri konuşmak lazım.
Bak 3000 lira veriyorum.
Abi Bir saniye abi, gerçekleri konuşmak lazım.
sen varlık geliyor.
Yönetimden memnun musun? Değilim. Niye memnun değilim onu söyleyeyim. Benim iş yerim var Ferhat Paşa'da. İsterseniz açıklayayım da abi. Asgari ücrete zam yapıyor. Asgari ücrete tamam zam yapıyor da asgari ücrete 5000 lira zam yapıyor. Asgari ücret çalışandan 10 bin lira fazla para gidiyor. Niye? Kreşler kapatılsın. Abi bu adamın eşi çalışıyorsa, çocuğu varsa.
Abi kreşler kapansın mı kapanmasın mı?
Kapanmasın abi.
Kapanmasın.
Bu adamın eşi nasıl çalışacak abi? Çocuğunu nasıl bırakıp gidecek işe?
Seçiminde oy Erdoğan'a mı İmamoğlu'na mı?
Abi hiç kimseye vermeyeceğim.
Kimseye. Hiç. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçime ihtiyaç var abi şu anda. Tayyip bir daha sallansın diye. Benim şu anda 200 bin lira vergi borcum var. SSK'mı ödeyemiyorum ama o faize biniyor ve sağlıktan yararlanamıyorum. Sağlık 10 numara deniyor.
12 dakikada 12.900 lira ceza yazılan bir yol gösterin bana. Ülkenin, yani dünyanın hangi bir yerinde 12 dakikada 12.000 lira ceza yazılan bir ülke şey var.
Çıkmış değil mi aynı anda?
Aynen abi. İzmir otobanını yaptı. Diyor ki İzmir İstanbul arasını 3,5 saate düşürdüm. Evet doğru. 3,5 saat ama 3,5 saate giden adam 17.000 lira trafik cezası yiyor. 2 kilometre 3,5 saate giderse dümdüz yol abi, ben orada 120 ile gittim, uykum geliyor. Ben sürekli İzmir'e gidip geliyorum Yeni Foça'ya. Yavaş gittiğim zaman uykum geliyor. Ama biraz da hızlı gittiğim zaman anında 6640 lira küt yerleştiriyor.
Ceza. Uyumsuzluk mu var?
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Sizin kaç olması lazım orada? 120 yetmiyor mu?
Yetmiyor abi.
Kaç olması lazım?
En az 140-150 abi.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var hemen.
Var. Erken seçime ihtiyacımız var mı yok mu efendim?
Efendim?
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Olsun.
Ben sana şunu söyleyeyim abi. Gönlümle söylüyorum. Ben AK Parti'ye oy veriyorum. Ha şimdi bir insanın iyi tarafı da vardır, kötü tarafı da.
Erdoğan'a yazıyoruz.
Heh.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Sana şunu söyleyeyim abicim. Şu anda yok.
Tamam.
İstiyor. Irak'tan Türkiye'ye çalınan dolarları onu savunmaya çalışıyor. Ben sana söyleyeyim mi? Hırsızlığı savunuyor.
Efendim kreşlerin kapatılması.
Karşıyım. Kapatılmasın kardeşim. Niye kapatılıyor?
Tamam.
Sen ilk önce kendi giderlerini kapat. Hırsızlıklarını kapat.
Doğru. Efendim ilk genel seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Var.
Şu an her şeye ihtiyaç var.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Var. İstedi.
Neden yani, ne zararı var bunun kapanması, onu anlamıyorum. Kapatacak çok şeyler var. Bu çocuklara oynayacak bir şey. Bu yani kara para değil, kumbar değil, bir yasal dışı bir şey değil. Bunun Yani kapatılacak çok şeyler var da anlatmayla bitmiyor.
Kumarı kapatsın. O zaman
kapatacağı bir şey var. Diyaneti kapatsın.
Ya onu anlamıyorum yani, kapatacak çok şeyler
o zaman yanlış. Kreşler en son kapatması
Yanlış değil.
Kreş mi onlar?
Ya
Kreş mi onlar?
Evet.
Anaokulu. Bu bir.
İlk genel seçimde oyunuz İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ben hiç oy kullanmıyorum, onu geç.
Karşısın.
Demokrasiyi istemiyorum. Demokrasi bizi kandırıyor hep.
Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçim her gün seçim mi olacak kardeşim? Bırakın memleket gitsin.
Yok zaten bu soru sana gitmez, sen seçime karşısın. Abi sana yarım kalmıştı. Erken seçim olsa, pardon, ilk seçimde oyu kime verirsin? İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
%100 ihtiyaç vardır illahi. Ben kendim AK Partiliyim, delegeyim. Kuruluşundan bu yana AK Partiliyim ve orada üyeyim. Evet Pendik'te ben üyeyim.
Abi seni bu hale ne getirdi peki? Niye böyle?
Söyle.
Sonra böyle oldu?
2-3 dönemden bu yana anamızı ağlatırdı.
AK Parti'den soğudun.
Soydum bak, hala orada kuruluşundan bu yana da üyeyim. Ya daha etmedim. Ha düzelecek, ha düzelecek, ha düzelecek.
Ama yine üye görünüyorsun ama o yok.
O yok. Bak üyeyim, o yok ama tabii istifa edeceğiz yani.
Umut vardı ama artık umut da mı bitti?
Ve çok bekledik, çok sabır ettik.
Umut da mı bitti artık?
Bitti, daha hiçbir şey kalmadı. Güveneceğimiz hiçbir şey kalmadı.
Kızım kenara çıkar mısın? Yanıma gelin.
O günaydın.
Bonjour.
Bu sabah.
İlk erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Pardon?
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu Türkiye'de?
Hemen otomatik ne?
Hemen.
Hemen bu.
Urgently.
Okay, thank you.
Okay.
Aynı binada, aynı.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var ama bu hükümetlerin hepsi gitmesi lazım.
Hepsi gitsin.
Hepsi gitmesi.
Hemen acilen girmesi lazım bana göre.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Şu anda yok.
İmamoğlu. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu?
Hemen seçin.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Derhal var.
Zaten CHP'nin yaptığı bir şey yok ki şimdiye kadar, ne yaptı?
Cumhuriyeti kurdu.
CHP baş, Cumhuriyeti kurdu ya da Atatürk kurdu. CHP bunun şimdikiler mi?
O da CHP'nin genel başkanı.
Şimdikiler mi kurdu? Atatürk'le bir alakaları yok şimdi.
Tamam.
Yok canım.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
İstemiyorum.
Oyu kime? İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı oy?
Ben şu an İmamoğlu.
İmamoğlu. Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Olsun. Olmasın. Peki ilk genel seçimde oyunu İmamoğlu'na mı vereceksin Erdoğan'a mı?
Ben Erdoğan'a veriyorum. Ben onu seviyorum.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
İhtiyacımız çok var.
Var. CHP'nin
Diyemedim, kredi kartlarım var.
Tamam. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olsun? İmamoğlu.
İmamoğlu olsun.
İmamoğlu olsun. AK Parti'den memnun musun değil misin?
Memnun değilim. Valla yine veriyorum da memnun değilim.
Niye veriyorsun o zaman? Verme.
İşte tayfalar yattım.
Başka
Hava vermem gayri.